Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Modern Atom Teorisi Ö S Y M tadında sorular dördüncü testle birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıdaki tabloda üçüncü periyot elementlerinin oksit bileşikleri ve özellikleri verilmiş. Sodyum oksit, magnezyum oksit bazik özellik gösterirken alüminyum oksit amfoter özelliği, silisyum oksit, e, difosfor pentoksit, kükürt trioksit, diklor e, heptaoksit ise e, asitik özellik göstermektedir. Evet, bunlar verilmiş. Buna göre tabloyu inceleyen bir, bir öğrencinin yukarıdaki sonuçlarının hangilerini çıkarması uygun olur şeklinde bir soru sorulmuş. Bakalım, aynı periyotta atom numarası arttıkça oksitlerin asit özelliği artar. Gördüğünüz gibi aynı periyotta atom numarası arttıkça ametalik özellik artıyor. Ametallerin oksijence zengin oksitleri de asit özelliği gösteriyor. Dolayısıyla aynı periyotta oksitlerin asit özelliği artar ifadesi öğrenciler tarafından çıkarılabilecek bir ifadedir verilen bilgilere göre. İkinci öncül oksitleri, e, oksitleri oksijen sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar. Oksitlerin oksitteki oksijen sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar ifadesi e, doğru değildir arkadaşlar. Şurada P iki O beş beş oksijeni var. S O üç üç oksijeni var. C L iki O yedi yedi oksijeni var. Dolayısıyla bu ifade e, çıkarılabilecek bir sonuç değildir. Metal oksitler, asitik ametal oksitler bazik özellik gösterir. Metal oksitler zaten tabloda gösterildiği gibi metal oksitler bazik oksitken ametallerin oksitleri asit özelliği gösteriyor. Üçüncü öncülümüzde yanlıştır. A şıkkı sorunun doğru cevabıdır. İkinci sorumuzda atom numarası bir, bir soygazdan üç fazla olan bir element periyodik sistemdeki soygazdan üç fazla olacak. Örneğin şuradaki soygaz olsa atom numarası bundan üç fazla olan bir A, iki A ve üç A grubuna denk gelir. Dolayısıyla P bloğunda yer alır. P bloğunda yer alır. Ee, eğer şuradaki soygaz atomu olursa o zaman bir A, iki A, üç B grubuna denk gelir. O zaman D bloğunda da yer alır. D bloğunda da yer alır. Ee, eğer arkadaşlar lantinitler ve aktinitler altıncı ve yedinci periyottan başlıyordu. Lantinitler ve aktinitler. Eğer beşinci periyottaki bir soygaz ise iki A, bir A, iki A, üç B yani lantinitlere gelmiş olacak. Şuraya gelmiş olacak lantinitlere. Dolayısıyla F bloğunda da yer alır. Bu elementimiz D, P ve F bloğunda yer alır. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Hangilerinde yer alabilir diyordu soruda. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki tabloda bazı elementlerin temel hali elektron dizilimleri ve periyodik cetveldeki yerleri verilmiştir. Evet, magnezyumu inceledik. iki A grubunda, kükürt altı A grubunda, vanadyum ise beş B grubunda. Buna göre yukarıdaki tabloyu inceleyen Özlem, değerlendirmelerinden hangilerini yaparsa verilen bilgiden doğru sonuç çıkarmada başarılı olduğu söylenebilir. Elektron dizilimi S ve P orbitalleriyle biten elementler A.
S ve P orbitalleriyle biten elementler e, evet S orbitaliyle A'da yer alırken e, D orbitalleriyle biten elementler B grubunda yer alır ifadesini Özlem arkadaşımız çıkarabilir. Doğrudur. Elektron dizilimindeki en yüksek enerjili orbitalin katsayısı o elementin periyot numarasını verir. En yüksek enerjili orbitalin katsayısı o elementin periyot numarasını verir. En yüksek enerjili orbitalin. E, vanadyumu inceleyecek olursak arkadaşlar dört S ve üç D orbitalleri elimizde var. üç D'nin N artı L değeri üç artı ikiden beş yaparken dört S'nin N artı L değeri dört artı sıfırdan dört yapmakta. Burada o zaman üç D'nin periyodu belirlemesi gerekiyor. Oysa ki yazılan en son S orbitalin katsayısı periyodu belirler. Bu ifade yanlıştır. Baş kuantum sayısı en büyük olan orbitallerdeki toplam elektron sayısı elementin grup numarasını verir. Baş kuantum sayısı en büyük olan orbitallerdeki toplam elektron sayısı o elementin grup numarasını verir. Baş kuantum sayısı yine vanadyumu inceleyecek olursak baş kuantum sayısı dört ama vanadyum beş B grubunda yer alıyor. Normalde bu ifadeye göre iki A B'de veya iki A'da yer alması gerekiyordu. Bu da çıkarılamaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aynı periyotta olduğu bilinen elementlerden X alkali metal, Y soygaz, Z halojen. X alkali metal bir A grubunda yer alıyor. Y soygaz sekiz A grubunda yer alıyor. Z ise halojen, o da yedi A grubu elementi olduğu biliniyor. Hangileri doğrudur? Atom numarası en küçük olan X'tir. Aynı periyotta yer aldıklarına göre bunları atom numarası artacak şekilde sıralayacak olursam X, Z, Y şeklinde olur. Atom numarası en küçük olan X'tir ifadesi doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan Z'dir. İyonlaşma enerjisi soy gazlarda en büyüktür. Aynı periyotta soy gazların en büyük olduğuna göre Y'nin iyonlaşma enerjisinin en büyük olması gerekiyor. İkinci öncül yanlıştır. Değerlik elektron sayısı en büyük olan Y'dir. Değerlik elektron sayılarına baktığımda bir A grubunun bir, yedi A grubunun yedi, soy gazların ise değerlik elektron sayısı sekizdir. Değerlik elektron sayısı en büyük olan Y'dir ifadesi doğrudur. bir ve üçüncü öncüller doğrudur arkadaşlar. Beşinci sorumuzda ise üçüncü periyotta olduğu bilinen X elementi bileşiklerinde eksi iki artı altı değerliklerini alabilmektedir. Bileşiklerinde eksi iki ile artı altı değerliklerini alabilen elementler altı A grubunda yer alan elementlerdir. Buna göre X'in elementlerinden hangileriyle oluşturduğu bileşiklerde kısmi negatif değerlik alması beklenir diyor. Hemen hidrojenle X arasında oluşacak bileşiği incelediğimizde hidrojenle X arasında oluşacak bileşiğimiz X'imiz altı A grubu elementi. Dolayısıyla şu bağı inceleyeceğiz biz. Şu bağı incelediğimiz zaman elektronegatifliği altı A grubunun hidrojenden daha fazladır. Kısmi negatif, hidrojen ise kısmi pozitif yüklenecektir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur.
İkinci öncüle baktığımız zaman oksijenle e, X'e baktığımız zaman X yine şu şekilde oksijenle arasında şu bağı kursun. Oksijen de altı A grubunda bulunan bir element. E, fakat üçüncü periyotta bulunuyor. Oksijen ikinci periyotta. Dolayısıyla oksijenin e, çapı daha küçük, elektronegatifliği daha büyük. Yani bağ elektronlarını kendine daha kuvvetli çekecek. Oksijen kısmen eksi yüklenirken, oksijen elementi kısmen eksi yüklenirken X'i burada kısmen artı yükleyecektir. Onun için yanlış olur. E, klorla X arasındaki bileşiğe bakacak olursak klorun e, ortaklanmamış elektron çiftleri var. X'in iki tane ortaklanmamış elektron çifti vardı altı A grubunda olduğu için. Şu bağın şimdi polarlığına bakıyoruz. E, klor elementinin elektronegatifliği X'ten daha fazla olduğu için elektronları kendine daha kuvvetli çeker, kısmen eksi yüklenir. X'i kısmen artı yükler. Dolayısıyla bu ifade de yanlış olur. A şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Altıncı sorumuzda aşağıdaki bileşiklerden hangisinde altı çizili elementlerin aldığı değerliği ifade etmek için verilen kavram uygun değildir? İyonik yapılı bileşiklerde arkadaşlar e, iyon yükü olarak adlandırılırken e, genel itibariyle kovalent yapılı bileşiklerde, moleküllerde yükseltgenme basamağı olarak adlandırılır. Dolayısıyla kükürt trioksit ametaller arasında oluşan kovalent yapılı bir bileşik bir moleküldür. Kükürt atomunun burada değerli yükseltgenme basamağı olarak adlandırılır. Alüminyum oksit iyonik yapılı bir bileşiktir. E, alüminyum artı üç, kükürt eksi iki şeklinde iyonlarına ayrılır. Bunlar iyon yükü olarak, altı çizili element iyon yükü olarak adlandırılır. Karbondioksit kovalent yapılı bir bileşiktir. Ametaller arasında oluşan kovalent yapılı bir bileşiktir. Dolayısıyla yükseltgenme basamağı olarak adlandırılması gerekiyordu. C şıkkı yanlıştır. E, klorpentaflorür ise arkadaşlar ametaller arasında oluşan kovalent yapılı bir bileşiktir. Onun için buradaki elementlerin e, yükleri yükseltgenme basamağı olarak adlandırılır. Magnezyum sülfat iyonik yapılı bir bileşiktir. Magnezyum artı iki, sülfat eksi iki şeklinde iyonlarına ayrılır. İyon yükü olarak söylemek E şıkkında doğru olacaktır. Yedinci sorumuzda yukarıdaki bileşiklerden hangilerinde metal katyonları kararlı soygaz elektron düzenindedir? Hemen bakalım. Florun yalnız eksi bir yükseltgenme basamağı var. O zaman artı üç yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. Ee, elektronlarını katmanlarına dağıtacak olursak argondan sonra yazalım. Argon soygazından sonra dört S kare üç D bir şeklinde yazılır. üç tane elektronu vereceği için önce S'deki sonra D'deki elektronları verir ve soygaz düzenine ulaşır. Kararlı soygaz elektron düzenine ulaşmıştır. Doğrudur. E, magnezyum hidroksitte magnezyum artı iki yükseltgenme basamağına sahip. E, proton sayısı on iki, magnezyum artı üç, magnezyum artı iki. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare şeklinde elektronlarını dağıttı. iki tane elektronu son katmanından verdi ve soygaz elektron düzenine ulaştı. Magnezyum hidroksit de doğrudur. Kükürt burada eksi iki değerlikli, kobalt artı iki değerlikli. Kobaltın proton sayısı yirmi yedi. E, elektronlarını artı iki değerlikli e, kobalt.
Eksi iki artı üç değerlikli. Kobaltın değerliği artı üç. Elektronlarını argondan sonra dağıtacak olursam arkadaşlar dört S kare üç D üzeri yedi şeklinde dağılacaktır. üç tane elektron verdiği için iki tanesini S'den verecek, bir tane de D'den verecek. üç D altı ile sonlanacaktır. Elektron dağılımı soygaz elektron düzenine uymaz. Üçüncü öncül yanlıştır. bir ve iki D şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Sekizinci sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki tabloda karbon, azot, oksijen, flor ele, e, atomlarının elektron dağılımları ve birinci iyonlaşma enerjileri değerleri verilmiştir. Buna göre X yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir? E, bunlar aynı periyotta bulunan elementler. Aynı periyotta bulunan elementler karbon elementi dört A grubunda bulunuyor. Karbon elementi dört A. Azot elementi beş A grubunda bulunuyor. Oksijen elementi altı A grubunda bulunuyor. Ve flor elementi de yedi A grubunda bulunan bir element. Gruplarını P orbitallerinin ve S orbitallerinin üstündeki elektron sayılarının toplamından buldum. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe arkadaşlar iyonlaşma enerjisi bir A, üç A, iki A, dört A, altı A, beş A, yedi A ve sekiz A şeklinde sıralanır. Yani üç aşağıya, beş yukarıya diyoruz. Bunlar küresel simetri özelliği gösterdiği için iyonlaşma enerjileri kendisinden bir sonra gelen atomdan daha fazla olur. Yani karbonunki iki yüz altmış, azotunki üç yüz otuz altı olduğuna göre azotun iyonlaşma enerjisi oksijenden daha fazla olacak. Yani oksijenin iyonlaşma enerjisi iki yüz altmış ile üç yüz otuz altı arasında bir değer olması lazım. Dolayısıyla üç yüz on dört sorunun doğru cevabı oluyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Dokuzuncu ve son sorumuzda bir X elementi ile ilgili olarak flor dokuz elementi ile aralarında, dolayısıyla flor yedi A grubu elementi için eksi bir yükselt, yedi A grubu elementi olduğu için eksi birdir yükseltgenme basamağı. Florun yalnız eksi bir yükseltgenme basamağı vardır. Elektronegativitesi çok yüksek olduğu için. Dolayısıyla X'in burada değerli artı üçtür arkadaşlar. Oda koşullarında gaz halde bulunur. X artı üç yükseltgenme basamağına sahip, oda koşullarında da gaz halinde bulunuyor. O zaman X'imiz ametaldir arkadaşlar. X için ametal diyebiliriz. Bilgileri veriliyor. Buna göre X elementinin elektron dağılımı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dolayısıyla şöyle hemen hatırlatayım. beş, dört A'dan itibaren hatırlatayım ametalleri. dört A grubu elementleri eksi dört ile artı dört arasında yükseltgenme basamağına sahip. beş A grubu elementleri eksi üç ile artı beş arasında yükseltgenme basamağına sahip. altı A grubu elementleri eksi iki ile artı altı arasında yükseltgenme basamağına sahip. yedi A grubu elementleri de eksi bir ile artı yedi arasında yükseltgenme basamağına sahiptir. Evet, beş A grubu elementi şu şekilde olabilir. E, fakat e, B şıkkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor. Azot atomu olabilir bu.
E, N F üç şeklinde. Oksijen olsaydı, yani altı A grubunda e, bu oksijen atomunun elektron dağılımı O F iki olması gerekiyordu. E, şu zaten metal. Biz ametal olmasını arıyoruz. Çünkü e, elementimiz ametal. Bu olmalı. Bu da metal olmalı. Bu zaten soygaz. Bu da olmalı arkadaşlar. B şıkkında da sadece oksijen atomunu temsil ediyor bu. O da O F iki bileşiğini oluşturur. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oldu. Arkadaşlar yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.